Herkese selamlar arkadaşlar. OSM serisiyle karşınızdayız. OSM kariyerimizde bildiğiniz üzere Beşiktaş'ta devam ediyorduk ve şu an Beşiktaş'ta 7. haftaya girmiş bulunuyoruz. Rakibimiz Başakşehir, bizim belalımız. Çünkü ligin en başında çok ciddi coinler harcayarak kadrolar kurdular. Biz de aşağıdan yavaş yavaş onlara yetişmeye çalışıyoruz, Scout kullanmamıza rağmen. Deplasmanda oynuyorduk ve ben özel antrenman girdim. Özel antrenman neydi? Takımımızı ekstra %25 güçlendirdik. 4-3'ten vazgeçmedim. Dilerseniz maça gidelim. Sonucu sizlerle beraber öğrenelim. Tıklıyorum ve maçtayız. Evet. Hemen maçımız başlıyor. Biz yine 2x üzerinden devam edeceğiz. Hakem katı. Başakşehir bize antrenman kullanmamış. Yani gizliye alıp antrenman kullanmama sebebi büyük ihtimal bize fake atmak istedi. Ama o kadar boz coin harcayan biri neden burada harcamadı? Artık onun kişisel tercihi, bilemiyorum. Şöyle kadroları göstereceğim size. Kadrolarda değişiklikler yaptım. Oyuncular aldık, gönderdik. Hemen isterseniz üstün körü bakalım. Önce rakibimize bakalım. Kalede Ter Stegen. Savunması yani 93 overall oynuyor ortalama. Orta sahası Henderson, Kimmich, Goretzka, Luis Alberto var. Lukaku ve Harry Kane var. Bizde bakın Zeki Çelik, Pique, Ramos, Arnold. Orta sahamız Havertz'i biliyordunuz. Partey dahil oldu. Koke'ye ekledik. Hücum hattı zaten Neymar, Rashford, Messi. Bu arada Rashford neden 96 oldu? Ben Rashford'ı 83 iken falan sattım. Bir önceki videodan sonraki maçta sattım. Ama OSM'nin şu anki transfer hareketliliği şu yönde. Rashford 96 olarak tekrardan listeye geldi. Yani yeni oyuncular üretemedikleri için elde olan satılan oyuncular tekrardan listeye düşebiliyor farklı güçte. Sizde oynadığı önceki maçlar, goller hala kalıyor. Tekrardan aldığınızda ekleyebiliyorsunuz. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Maçı başlat diyorum. 2x yapıyorum ve başladık. Arnold sarı kart gördü. Neymar topun kontrolü onda. Dakika 6. Neymar çok erken bir gol. Neymar. Yani özel antrenman atıp deplasmanda da bizi yenecek baba yiğit. <laughs> Rashford penaltı. Marcus Rashford ve 2-0, maçı çok erken koparıyoruz arkadaşlar. Gerçekten maç erken kayboluyor. Luis Alberto spreyi silmek bu seviyede. Neymar kaçırdı. Dakikalar 30'a doğru ilerliyor. Havertz ve Messi güzel bir ikili oyun. Yine kaçtı. Messi kalesinde rakip kaleci devleşti diyor. Kane önünde buldu. Harry Kane kaçırdı.
Yine kaçırdık arkadaşlar. Neymar yani müthiş, yani 2017-18 Barcelona'sı var burada. Stopere de düşman Ramos'u koymuşuz. Daha ne isteyelim ya? Messi bahsettik, golünü attı. Farka koşuyoruz. Farka koşuyoruz. Şöyle size ekranı göstereyim. Parlıyor şu an, büyük ihtimalle onu ayarlayacağız. Luis Alberto. Luis Alberto kaçırdı. Bu maç vermeyiz. Bu saatten sonra bu maç verilmez zaten. Özel antrenman atıp 3-0'dan yani OSM tarihinde yoktur. 3-1 falan olabilir ama yemeyiz, atarız. Luis Alberto yani bugünün etkili isimlerinden, sürekli ismini duyuyorum. Sürekli rakip takımda Luis Alberto devreye giriyor. Büyük ihtimal antrenman kullanmış olsaydı Alberto'nun bize golü ve asisti rahatlıkla olacaktı. Kane suçlanamaz. Tabii suçlanamaz. Bu adam şampiyon olmayıp Premier Lig'de en çok gol atan adam konumunda şu an. Hiç şampiyonluk yaşamayıp. Yani müthiş bir sezon geçiriyor. Tottenham kariyeri de böyle düşünmüyor değilim. Lukaku kaçırdı. Alexander Arnold yine kaçırdı. Maç şu an koptu. Ben 4x'e alıyorum. Direkt maçı ilerleyen dakikalarında ne olacak direkt görelim diye. Var bence bir golümüz. Bakalım. Rashford yine kaçırdı. Messi kaçırdı. Bu kadar kaçtıktan sonra zaten böyle bitmesi çok normal. Antrenman kampının takım etkisi. Alexander Arnold kaptanlık kafasında bitirdi. Ben Arnold'u neden kaptan yaptık bilmiyorum. Bakmamış olabilirim. 434 madalya puanı aldık ve 9. level'a geçmemize görüyorsunuz son 223 kaldı. Yani iki maç veya bir maç sonra büyük ihtimal geçeceğiz. Bu arada Sissoko ve Koke satılmış. Koke'yi bugün almıştık. Yani çok ezici bir oyun oynamışız zaten. Rashford maçın yıldızı seçilmiş. 1, 2, 3. 3 tane 9 oynayan oyuncumuz var. Geri diyorum. Ligde lider durumdayız. Maç başlarken ikinciydik. Beşiktaş, Antalya, Hatay, Malatya, Rize, Galatasaray diye gidiyor. Başakşehir'de ikinci mağlubiyetini yaşattık. Hedef 1'i yendiğimiz için güzel bir menajer puanı aldık. 999.
Şuradan bir önceki maçlarımızı size göstermek istiyorum hemen. Çok pardon, hemen. Kayseri deplasmanda 5-0 yendik. Sissoko, Koke, Neymar, Mbappe ve Agüero'nun golleriyle. 6. haftada oldu bu. 5. haftada Erzurum'la Hakan Çalhanoğlu'nun kırmızı kart sonrası üstünde oynamamıza rağmen böyle bitti. Ondan önceki Sivas maçını almıştık. Ve bir sonraki önemli maçımız bakalım ne zaman ve kimlerle, ona göre sizlere çekeceğim ben de yayını. 18 gol atıp 1 gol yedik sadece. Rashford'un 5 maçta 7 golü mevcut. Partey'in de 2 maç 2 asist oldu. Dilerseniz hazırlık maçlarımızı yapalım. Taktikleri evet, bir transfer çılgınlığımız var. Listeye 6 oyuncu ekleyebiliyoruz. Bu hafta sonu içinde ve bitti. Ben bu hafta sonu bundan çok güzel faydalandım. Umarım sizler de faydalanmışsınızdır. Önce bir transferlerimize bakalım. Kimler alınmış? 31 milyona Koke almışız. Dün görüyorsunuz akşam saatlerinde hani 120-130 milyon ortalama oyuncu aldık. Rashford'ı satıp tekrar aldığımızı söylemiştim. Başakşehir'de transferler yapmış. Genel olarak transfer takvimi bu şekilde oldu. Şu anda da 67 milyon euromuz var. Onu nasıl değerlendireceğimize bakacağız. Hakan'ı koyalım. Partey yerine de Eze'yi koyalım. Pardon, şöyle yapacağım. Şu an hazırlık maçı olduğu için genç oyuncuların olması daha önemli. O yüzden Messi'yi de almıyorum. Defansa bakıyorum. Rıdvan'ı koyalım. Szczesny 103'lük kalecimiz. Daha da gol yemez o. O kalsın, o gelişebilir, ne olur ne olmaz. Yine biz
fix dostluk maçı attığımız Cihan'ı attık. Havertz'i 92 yaptık. Biladekeri Hatayspor 9-0. 9-0 müthiş. Müthiş yani. Yeni Malatya'yla da yapalım ve antrenman maçlarımızı bitirelim. Hemen oyuncularımızı antrenman alıyoruz.
Sizler de göreceksiniz. Ersin'i alıyoruz. 79 olacak. Arnold aldım. 91 görünecek iki antrenman sonra. Havertz güzel gelişim gösteriyor. Hücum hattında ise Rashford'u 97 yapıp Mbappe ile aynı yaptık. Kadromuz bu. İhtiyaç olan mevki orta saha olabilir veya 79'un üstünde defans olabilir. Hemen beraber bakalım. Mkhitaryan ve David Silva şu an bana yetersiz geliyor bunlar. Liverpool'dan Nelson Semedo tabii ki hemen alıyoruz.
Tekrardan listeye de oyuncu koymak gerekirse Zeki Çelik'le de
vedalaşma vakti gelmiştir. Arkadaşlar şu an lider durumdayız.
Ligimizdeki menajer sayısı bu arada çok aktif. Gördüğünüz üzere 21 adet menajer var şu an. Zaten lig 22 takımlı. Bu ligi üst sıralarda bitirsek bizim için çok iyi olacak. Daha doğrusu şampiyonluk. Sergen hocamla ilerliyoruz. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar.